Benim veya bizim gibi insanlar şöyle düşünmez. Beni daha fazla insan takdir etsin. Beni daha fazla insan, aa ben seninle fikirdaşım desin. Biz bu yüzden çabalamıyoruz. Ben, bura benim sosyal medya hesabım. Benim bir siyasi görüşüm var. Ben Atatürkçüysem kardeşim, Atatürkçü olduğumu burada paylaşmak istiyorum. İstiyorum. Buna propaganda diyebilirsin. Buna siyaset yapma diyebilirsin. Ama sırf sana o Atatürk e, kişiliği sana uymuyor diye, Atatürk'ün varlığı seni rahatsız ediyor diye ben burada Atatürk'ü paylaşmamazlık edersem ben kendi varlığıma, kendi düşünceme, kendi fikrime ben ihanet etmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden bunun çözümü bana siyaset yapma demek yerine benim YouTube videolarımı izleyebilirsin. Ben sizin hepinizi seviyorum. Benim kimseye karşı bir kinim yok. YouTube videolarımı izleyip sosyal medya hesaplarımı YouTube dışında takip etmeyebilirsiniz. Yani burada size kırılmam, gücenmem yani. Maalesef bazen çok fazla saçma sapan fikirleri paylaşıyormuşum gibi oluyor ama maalesef kardeşim gece paylaştığım kişi Charmquell bir YouTuber ve bu YouTuber ben çok severek izliyordum. Ee, bu çocuk depremzede ve enkaz altında annesini kaybetti Hatay'da. Ve bu arkadaş tepki gösteriyor. Çünkü bu çocuk annesini kaybettiyse imar affından dolayı kaybetti. Bu binalara izin verenlerden dolayı kaybetti ve belki de yardıma gelmeyenlerden dolayı kaybetti. Ve sana kardeşim maalesef ki nefret edeceğim bir gerçeği söylüyorum. Burada devlet yanımızda demekle devlet yanımızda değil, burada devlet yok demek aynı siyasi e, seviyede. Ve sana daha acayip bir şey söyleyeyim kardeşim. Devlet yanımızda demekle seçim gelsin demek de aynı siyasi seviyede. Ve yine acı gerçeği söylüyorum. Senin fikirlerine uymayan şeyler, siyasi de senin fikirlerine uyan şeyler devleti sevmek değil. Maalesef. Hepsi siyasi. Bu arada çok bilmiş arkadaşlar. Ben enkaz altında eşimi çocuğumu kaybettim diyen insanların gidip yorumuna devletle hükümet farklı şeyler yazıyor. Bir siz biliyorsunuz. Heh, bir siz biliyorsunuz.